Herkese selam arkadaşlar. Bugün annem ve babam geldiler. Hatta sabah nefesle kavuşma anlarını çektim. Nefese getirdikleri hediyeleri çektim. E, oturdum, bir güzel kahvaltı yaptık. E, Mehmet babam da duymuş bize bu sabah gelecekler diye. Dün gece annemler gece geldiler, görüşememiştik. E, Mehmet babam da hemen geldi onlarla görüşmek için. E, <clears throat> şimdi ben hastaneye gidiyorum. Romatoloji doktoruna gidiyorum. F M F'imle alakalı yani. E, düzenli olarak kontrollerine gitmem lazım ama uzun uzun zamandır gitmiyordum. Şimdi gideceğim, bütün kan tahlillerimi, testlerimi vereceğim. E, oraya gideceğim. Çamaşır makinesini bekliyorum. Bir türlü e, bitmek bilmedi. dokuz dakika gösteriyor. yirmi dakikadır şurada oturuyorum. Evden çıkacağım, çıkamıyorum. Bitiyor inşallah şu an. Son dönmeleri diye ümit ediyorum. Günümüz böyle geçiyor. Babam tabii ki orada çok yemeğe hasret kalmış. Çok yemek seçen birisi de olduğu için oranın damak tadı babama uymamış. Güzel bir kahvaltı hazırlayın bana dedi. Hazırladım. Akşam da çökertme kebabı istedi. O yüzden çökertme kebabı yapacağım. Ee, üç buçukta randevum. Gidip gelsem dört buçuk olur. İşte dört buçuktan sonra bir de çökertme kebabına girişeceğim. Ablam da pilav, e, çorba yapar söylerim. Akşam hep birlikte yemek yiyeceğiz. Tek sıkıntı annem çok hasta, çok rahatsız. Maskeyle takılıyor, maske takıyor ve anneme yanaşmıyoruz. Ee, onun dışında gayet her şey iyi gidiyor. Babaannem de biraz rahatsız. Ablam onu sabah sağlık ocağına götürdü derken biliyorsunuz bu tarz seyahatler dönüşünde mutlaka bir hastalık oluyor. Bir, bir şey kapıyorsunuz yani, bir mikrop. Neyse, çamaşır makinesi Allah'ım. Bit! Bir dakika diyor, beş dakikadır. Bitecek inşallah arkadaşlar. Ben de gideceğim.
Selamünaleyküm.
Dön dedeni karşıya. Dedeni öpelim. Gel bir resmini alalım. Deden hacı hacı.
Ben sana yemek pişireyim.
Aşkımsın. Merhaba, nasılsın?
Olsun.
Abi güzel bir gelip abi.
Ay maşallah.
Kim geldi Nefes?
İyisin abi.
Anneanne sarılmayacak sana. Çok hasta anneanne.
Oh.
Vereyim mi?
Nasılsın abi?
He?
Dostum hoş geldin.
Bir içeride verirsin.
Hoş bulduk abi ya vallahi. Ah. Vallahi orada maneviyatı çok güzel abi ya.
Hmm.
Vallahi dur ağlayacağım ya dur.
Ya ben de zaten
Ne oldu? Niye ağlıyorsunuz ya?
Aşkım. Aşkım. Bebeğim sevgilim.
Hoş geldiniz.
Aa, bak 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 bak
Allah mübarek etsin.
Annem de duygulandı be.
bak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gel neler aldım ben sana?
O nasıl sarılmak?
Ne bileyim ben nasıl aldım. Neler aldım? Gel kızım gel.
Ay maşallah
Gel.
Ne oldu?
subhanallah ya.
Hediyelerimizi vermemiz lazım.
Tamam, poşeti al. Poşeti al. Poşeti al.
Gidemiyor araba sağ sol sağ.
Oturalım yere gel. Otur yere.
Ya bir koku var arabada klimadan.
Heh. Hadi. Dur dur otur otur.
Şeyi temizlememişler.
Açıyor.
Abi bak
Anneciğim.
Sana, Seda.
Ha?
hocam bu araba dedim bak kliması pis.
Böylesi yoktu onun.
Bir dedim Şey alıyor, dışarıdan egzoz kokusu alıyor. Faydalı aslında işin şey değil.
Utanıyor. Nefes gel bir gel.
Ben taktım şey abi.
Bir gel.
Maskeyi.
Şöyle bir çanta.
Tamam bakma o zaman Seda.
Arabanın içinde güzel taktım.
Bakma tamam.
Buraya geldik.
Tamam.
Bunlar herkes tanıyor.
Ay.
Aha.
Gel.
Ay per, pervane gelmiş.
Gelsin yap
Bak ayna var bir tane. Gel. Bu ne anne?
Aşkım, aa, saat dede aldı.
Aa!
Hem de saat.
Gel buraya.
Gel dede taksın onu gel.
Utanıyor ya.
Gel.
Gel dede taksın.
Bu ne?
Al çeviriyor.
Gel açalım gel.
Hı.
Bak. Bak. Bak.
Aha ışık yanıyor bak.
Gel.
<laughs>
Gel saate bak.
Sana almış sana.
Sana aldım, bunlar senin.
Senin bunlar. Bak burada bir sürü kolyeler, bileklikler.
Gel.
Burada da elbise var.
Ay hacı elbisesi.
Bu değil mi elbise?
Çok güzel.
Ay gerçekten çok güzel.
Bak bak bak. Bak. Bak bileklik.
Bunu doğum gününde giydiririz Nefes.
Bak.
Evet, hiç giydirme o zaman.
İnci
Ama büyük galiba
Gelsene ya.
kolye bak.
biraz.
Büyük mü biraz?
Yüzük.
Biraz sanki uzun.
Bir tane yüzük mü aldım ne?
Ya, küçükleri yoktu. Yazın
Aha.
Ha,
dedim giyecekler.
Gel.
deneriz bakalım. Yazı evet, yaza güzel olur.
Parmağına takalım gel.
E yazlık zaten.
Gel parmağına takalım gel.
Hadi taksın gel parmağına taksın.
Gel aşkım gel. Gel sevgilim gel.
Yüzük aldım ona ben. Sen bilekliği çok güzel oldu.
Bunu dedi kim yaptı dedi ya.
Her şey güzel.
Padişahlardan bir tanesi. Bizim padişahın yapmış. Göndermiş.
Şöyle kahvaltımızı da çekelim.
Çok özlemişim.
Kahvaltıyı mı?
E, herhalde orada aynı şeyler var. Bir de bizim kültürümüz uymuyor ya. Peynir, meyve, zeytin.
Ekmek zaten hiç şey yok.
Ekmek yani o kadar.
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Bu ekmek bir tek İstanbul'da var. Diğer şehirlerde de bu tad yok.
Yok yok yok. Bir de pide tarzı yapıyor orada.
Sakarya'da falan yok yani, bilmiyorum. Hadi gel Nefes.
Değil mi?
Aa çok güzel. Dur göstereceğim onları. Arkadaşlar hastane işimi, randevu şeyimi, süreçlerimi hallettim. Geldim. Annemlerdeyim. Şöyle Arabistan'a özel şeyler almışlar. Yani Arabistan'a özel mi yoksa farklı ülkenin ama yine de orada mı satılıyor bilmiyorum. Ya mama. Love ya mama. Kakao vanilyalı diyor.
Hmm.
Ya mama yazıyor.
O her çeşitten aldım bir kere aldım.
Ya mama.
Şimdi bak hepsini.
Dur şimdi bunu bir deneyelim. Ha bu kek
O da kek, o da.
gibi. Yumurta kokmazsa. Bu iki kek arasına çikolata kreması var. Ben biraz şöyle tadına bakayım, sana vereyim. Başka bir esprisi yok. Hmm. Çok kuru. İki tane kekin arasına
Bu değil mi?
Aynen şimdi almış.
çikolata kreması. Bir de şöyle yine aynı markanın kek roll.
Tarçınlı.
Ee, aynı sistem. Tek fark şu altında çikolata var ve tarçınlıymış.
Ne oluyor lan?
Oo.
Ya.
Hı hı.
Ninja ninja.
Çok tatsız bir şey ya.
Çok ya sade kekin içine çikolata sürmüşler. Beğenmedim.
Ona iyi para var.
Una.
Ama açlıkta gider.
Una.
Şöyle bir hurma paketi.
Bak bak.
Şu yeşiller ne ya?
İşte Hindistan cevizinden batırmışlar da.
Ha, yeşilli.
Anne.
Ye anneciğim.
Ma.
Baba şunu yıkar mısın güzelce? Şöyle hurmaları e, süslemişler.
Aşkım. Yıkayayım mı sevgilim?
Susamlı, bademli ve Hindistan cevizli şunlar.
Yıkayayım mı bebeğim?
Ama yeşil boyayla yapmışlar. Bunun tadına bakmak istemiyorum.
Bileyim ben. Ben yüzümü seviyorum aşkım.
Şimdi bir de böyle çikolatalı hurmalar var.
Seni çok özledim ben.
Bir tane şöyle bademli var.
Gel.
Anne sen bunlardan yedin mi? Favorin hangisi?
Ben şunu çok beğendim.
<coughs> Annem şunu çok beğenmiş.
Neymiş anne o?
Beyaz çikolatalı mı? O zaman ben de severim beyaz çikolatalı.
Mevzu Özledim.
Bir tanesini tadına bakayım. Hepsini yiyemem burada. İçim dışım çikolata olur, hurma olur.
Çıldıracağım.
Çekirdekleri yok ama değil mi içinde hurmaların çekirdekleri?
Ondan yok mu içinde bilmiyorum.
Yokmuş. Şöyle. Ha, minik hurma.
Orada her çeşitten aldım ben. Hepsi aynı değil. Çikolatalı var.
Ne kadardı baba bunların tanesi?
Tanesi kilosu elli sardı.
Ha, kiloyla.
elli sardı. O çocukta da otuz sardı aşk. Aldın ya sen oradan bir ara.
Mm-mm.
Bunlar, bunlar ne yiyor lan? Su mu üstüne aşk? Peki bir şey diyeceğim bakın.
Mert'in tepki. O linç yiyeceğiz ya. Ama beğenmedik yani. Aa.
Ya yenecek şeyler olsa yerim yani ama.
Niye o çok güzel Seda.
Mm-mm.
Aşkım.
Anne bitiremedim.
Aşkım altı hep kalmamış.
Yani çikolata inanılmaz dandik bir çikolata yersiniz ya böyle.
Plastik tadı var çikolatada.
E,
Anladın mı?
sevenlere başarılar diliyoruz.
Aynen.
Bir de şöyle bir çikolata almışlar.
Yine.
Bu normal bademli çikolata. Bu hurmalı mı bu?
Hayır ya, o da şeyinde. Tabii o hepsi olmalı.
Ha, hurma ve badem. Hep bademli yapmışlar. Evet. Abur cuburlar bu kadar arkadaşlar. Annemlerin getirdiği şeyleri sonra çekerim bir ara.
Sana elbise göster. Elbise.
Şimdi herkesi biliyorsunuz bir şeyler almışlar. Kendi hediyelerimi almaya doğru geldim. O ne anne? Aa, çok güzel. Çok güzel aşkım. Vallahi. İşlemesi falan.
Senin.
Benim mi? Bu da mı benim anne? Ay. Teşekkür ederim ya. Şuna çok beğendim. Kendine şöyle bir çanta almış.
Ben sen içine tamam.
Anne Mevlüt'ün de bu elbiseyi giyerim.
Zaten hepiniz onu öyle hayal ettik. Giyeceksiniz.
E, babaannem verecek dedin.
Onu biz aldık.
Ha, şöyle bir bileklik almış annem.
Hadi onu.
Şimdi göstereceğim.
Bismillah.
E, bu taşın rengi değişiyormuş arkadaşlar. Bu taşın rengi değişiyormuş.
Bu benim değil. Ben bunu seçmedim ki.
Ah.
Yoktu, yoktu aşkım.
Hayır göz sen bana attın ya bundan al dedim.
Yoktu işte daha. Yoktu derken çok küçüktü o. Sana göre bulamadım.
Ha.
Ha, öyle mi? Açayım mı bunu?
O yüzden hepsini aynı aldım.
Bakayım mı?
Ha yok açma. Şöyle de bir yüzük babaannemden. Böyle takım.
Bir
Bunları
Bunun taşları değişiyor.
taksana Seda.
bunları artık hep e, göreceksiniz parmağımda. Şimdi arkadaşlar annem şöyle bileklikler almış. Tamam mı? Gösteriyorum. Bunlar böyle hediyelik işte Zehra için, e, Özlem için, işte gelecek genç kızlarımız için. Şöyle. Sonra şöyleleri var. Boncuklular var birkaç tane. Sonra şöyle gümüş e, renklilerden, taşlılardan var.
Yavrum öpemiyorum.
Şunlar var. Bilezik şeklinde. Şöyle. Aa, bunlar da çok tatlıymış. Anne güzelmiş bak bunlar da yıldızlı.
Allah. Bir şunu denesene.
Tamam bir dakika.
Şöyle yüzük takar mısınız kızım?
Bu nazar yüzüğü olanlarından mı?
Ee,
Yine bir poşet dolusu bilezikler. Hani bunlar bizim bileklerimize göre değil herhalde. Küçük çocuklar için mi?
çok saçma.
Şurada bir poşet dolusu inciler, boncuk kolyeler. Şu Özgü Duru'nun poşeti zaten. Şu Bahadır'a bir adet e, parfüm geldi. Bahadır şey tespih falan istemedi. Babamlar da parfüm almışlar sağ olsunlar. Bu ne? Ha. Arkadaşlar bu şeymiş. Adı ne anne?
Adını bilmiyorum. Böyle bir meyve.
Hı.
İçinde çekirdeği varmış.
Çekirdek.
Çekirdeğini çıkartıp havanda döveceksin iyice. Tuz gibi yapacaksın.
Ha.
Hakiki bala karıştırıp yiyeceksin onu.
Kadın hastalıklarına, çocuk yapmak isteyenlere iyi geliyormuş.
Çocuk olması için.
Annem de böyle üç adet almış. Hani isteyen olur, çocuk hasreti çeken olur diye.
Yani bir kişi en az üç tane yemesi lazımmış.
Ha bir kişi en az üç tane yiyecek.
Evet.
Aynı anda mı hepsini yoksa böyle üçe mi bölecek acaba?
Hayır canım, mesela üç tane dövecek, bala karıştıracak.
Çekirdeğini dövecek üç tanesini. Ha onu yiyecek.
Mesela bir kilo bala karıştıracak, yiyecek onu.
Sen dayını sevmiyor musun?
Ha anladım.
Oh.
Böyle bir meyve bilenler varsa e, detayları yazarlarsa seviniriz.
Oh. Benim bebeğim.
Bunlar ne kız? Aa çok güzel. Sürme mi? Çok güzel anne.
Bunlar.
Ruj gibi.
Eskiden hacıdan gelenler <clears throat> şey getirirdi hani böyle demir kapta.
Bayağı almışsın. Şu poşette ne var?
Başka ne var?
Yine yüzükler.
Hı.
Hediyelik mi bunlar da?
Bunlar evet hediyeli bunlar.
Ayşe teyzeme de bir paket yapalım anne. Bir yüzük falan ona da koyalım.
Kime aldık bunları anne?
Ha?
Ha. Bunları şeye aldık bak. Bu Pınar'ın kaynağı. Bu Songül'ün galiba.
Ha, dünürleri aldı.
Gümüş de seviyor bunlar.
Dünürleri aldı. Bu Songül'ün.
Hmm, gümüş yüzük almış annem dünürlerine.
Bu Se- Seyhan'ın yüzüğü.
Hmm, çok güzel, zarifmiş.
Çünkü büyüklü küçüklü hani bulamadım.
Hmm.
O yüzden biraz da öyle oldu.
İnşallah olur.
Bu da Kadriye teyzeye.
Kadriye'nin. Ha, en küçüğü Songül'ün işte hangisi?
Bana hangisi hangisine olursa öyle dursun. Bakın gözün olmuyor, olan ne görürsün.
Bunları ona aldım.
Zaten bana donuyor yazı.
Hmm, babaannemin yüzünü de gösterelim. Şöyle. Çok güzel.
Evet. Bunları da böyle çocuklara aldım.
Hediyelik çocuklara.
Sevindi diye.
Ay.
Bunları da böyle anahtarlık.
Aa, aa çok güzelmiş anne.
Anahtarı tuvalete falan sokmayacağım ona göre.
Bunu da işte babama koku aldım.
Hmm, dedeme, Şükrü dedeme.
Tespih aldım.
Dedeme mi?
Ha.
Ay.
Az almışsın anahtarlık.
Ondan sonra
O ne anne?
bu da böyle kalemlik.
Aa çok güzel. Çok güzel. Nefes bak. Ah.
Benim.
Senin mi bu?
Senin olsun aşkım.
Hı.
Ay.
Tamam senin olsun. Kırma ama tamam mı? Odana koyacaksın, saklayacaksın tamam mı kızım? Yanlar vardı.
Şöyle kuka ağacındanmış.
Evet.
Bilmiyorum detaylarını.
Bak.
Tesbihler almış babam. Şöyle.
Bana da bak.
Sinirlerine verecek birer tane.
Dünürlerini almış, evet.
Sevi, ben sana tespih aldırdım ya kızlara.
Nefesin yüzüğüne bakalım. Saatine bakalım. Nefese saat, yüzük, elbise, kolye, bileklik, çanta, oyuncak, cüzdan, ayna.
Kendine de hediye aldın, almadın mı sen kendine hediye?
Bir sürü şey geldi kızlarıma.
Tamam.
<clears throat> Bu kadar.
Tamam. Yok herhalde.
Ha? Evet, cüzdanı fazla söyledim.
Yok yok.
Kendine okundun acaba?
Ayna ile çanta var. Evet.
Ha, bunlar da şansı da.
Oyuncak
Aha çok tatlı. Hediyelik mi aldın? Şimdi arkadaşlar kayınvalideme getirdiği hediyelikleri annemin ayarlıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle iki tane bileklik koydum. İster ikisini Zehra kullansın, ister hani birini kayınvalidem kullansın diye. Bir tane şöyle sü e, sürme koydum. Sür sürme. Bir tane şöyle sürme var. Bu yeni nesil herhalde. Normalde daha farklıydı. İlk defa böylesini gördüm. Şöyle bir tane inci kolye koyuyoruz. Bir tane şöyle kayınvalidem için geliyorum. Bir tane şöyle kayınvalidem için gümüş yüzük koyduk. Şöyle bir güzel eşarp şal koyduk. Bir tane şöyle mor seccade. Bir tane de seccadeye uygun bir şekilde tespih. Yine burada da işte Kadriye teyze için gümüş yüzük var. Şöyle tespih, inci kolye ve seccade var. Şurada da yine Songül teyze için ve Ezgi için. Nerede Ezgi'nin bilekliği? Ha, bilekliğini şu şeyin içine koymuşuz. Yine gümüş yüzük var içerisinde. E, seccadesi, tespihi, inci böyle paketler halinde yaptık.
E, bir sürü hediyelikler var biliyorsunuz ki. Şimdi böyle birkaç kişiye daha bir şeyler hazırlıyoruz. Böyle çocuğu olanlar için böyle bir şeyler koyuyoruz. İşte kız çocuğu olanlar için böyle bileklik kolye takımı koyuyoruz. Ee, böyle hediyeliklerimizi ayarlıyoruz. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Ee, öncelikle izlediğiniz için çok teşekkür ederim buraya kadar. Ee, ablam da paylaşmıştı aslında, hani ablamla ortak görüntüler olabilir. Ben böyle daha detaylı çekmek istedim. İşte abur cuburları falan da denerken çekmek istedim. Ee, ablamın videosuna şöyle yorumlar gelmiş. Ne kadar saçma, işte umre yapmaya gitmemişler de hediye almaya gitmişler gibi. Yani dinimize hediyeleşmek sünnet ve o mübarek yerlere herkes gidemiyor biliyorsunuz ki. Ve oraya gitmişken, durumları da el veriyorken sevdikleri insanlara böyle ufak ufak hediyeler almışlar. Ee, yani bunun güzel bir şey olduğunu <laughs> düşünüyorum ben. Bilmiyorum, bunun bir günahının olduğunu ya da bir ayıp bir şeyinin olduğunu düşünmüyorum ya da saçma olduğunu düşünmüyorum. Aksine hediyeleşmek sünnet olduğu için e, ve o mübarek yerlerden getirdikleri için insanlar daha çok sevindiği için e, güzel bir sevabı da olduğunu düşünüyorum. Hani o yüzden e, bana da aynı yorumlar gelecekse şimdiden söyleyeyim. E, fikrimi beyan edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.